Burun estetiği sonrası yapılması gereken bazı öneriler var. Özellikle doktorun size tavsiye ettiği öneriler oluyor. Ee, öncelikle kullanmanız gereken spreyler olabiliyor ve ilaçlar oluyor. Bunları kullanmanızı öneriyoruz. Ee, onun dışında burun içinde silikon ve atel olacaktır. Bunları yaklaşık olarak beş ile yedi günün arasında alıyoruz. Sizin bunları muayenehaneye gelip atelinizi e, almamız gerekiyor. Onun dışında e, burun estetiği sonrasında biraz ödeminiz ikinci güne kadar artacağı için başınızı yukarıda eleve olarak tutmanızı istiyoruz. iki üç yastıkta yatmanızı. Üçüncü günden sonrasında yavaş yavaş tek yastığa geçmenizi tavsiye ederiz. Ee, bir ay boyunca e, hafif egzersizlerden de uzak durmanızı, ikinci aydan itibaren ise ağır egzersizleri yapabilirsiniz. E, denize e, girmeyi bir ay sonra izin verebiliyoruz. İki ay sonra ise havuza e, girmenize izin veririz. Çünkü havuzdaki mikroorganizmalar denizdeki mikroorganizmalardan farklılık göstermekte. Sauna, hamam, solaryum bunları da iki ay sonrasında tavsiye ederiz. Onun dışında burun yapınızdaki deri yapısına bağlı olarak eğer kalın deriliyseniz bu şişliğiniz zaman içerisinde azalacaktır. Ama ince derili de hemen cilt yapınız oturur. Bazen destekleyici cilt tedavileri de öneririz. Peelingler, özellikle mekanik peelingler de yapılabilir. Bunlar da cildinizdeki o sıkılaşmayı arttırır ve yağlanmayı azaltır. Burun öncesi ve burun estetiği öncesi ve burun estetiği sonrası tavsiye edebiliriz. Çünkü bu yağlı ciltlerde ve kalın derilerde özellikle tavsiye ediyoruz genellikle. Ama ince derili cilt yapısında olduğu zaman ise genellikle gerek kalmıyor. İyileşme sürecimizde birinci yılda tamamlıyor ve birinci yılda kontrol gelip son formumuza birlikte değerlendirmemizi isteriz.